Selamlar, selamlar, selamlar. Uzun zamandır atmak istediğim bir video vardı. Yani aslında yayınlarda vesaire, Discord'da gelen arkadaşlara, gelen arkadaşlara, izleyenlere vesaire gösteriyorum, anlatıyorum. Ee, hatta videomda da bahsettim. Ee, Dorsille, Dorsille'yi size göstermek istiyorum. Bu video uzun zamandır atmak istiyordum kanala. Anca yani atma fırsatım oldu. Da atma gerekliliği duydum diyeyim. Çok soru geldi. Ee, önce bir Dorsille ne ona bakalım. Zaten çok kısa sürecek hemen. Dorsille üç yıldızlık bir karakter. Ee, gayet bulunması kolay bir karakter. Ee, Sarı Kule için tabii ki de geçerli yapacağımız şey ve olay. İşaretinde yani Sarı Kule'de ee, yirmi, yirmi dört, daha doğrusu şöyle söyleyeyim on altı, yirmi, yirmi dört. Çünkü her dört boss aynı boss oluyor. Her dört burada bir dört aşamada bir gördüğünüz boss aynı boss oluyor. Yani on altıdaki boss yirmide ve yirmi dörtte tekrar karşınıza çıkıyor. Bu on altı, yirmi, yirmi dörtteki boss e, shield boss'u, yani siz onun shield'ını almadan üzerine C P yakma vesaire bırakamıyorsunuz. O yüzden de shield'ı almanız gerekiyor. Eğer burst bir kritik hasarınız yoksa shield almanız zor olabiliyor. Tabii ki de bazı karakterler var shield kaldıran, işte sarı kule için konuşmak gerekirse Alahan, Gunner vesaire, bunlar shield'ları kırabiliyor ya da işte güçlü bir Zia, Lester falan kırabiliyor tabii ki de. Denerseniz ya da R N G ile kırabilirsiniz, geçebilirsiniz. Ama bende Alahan yok, bende Gunner yok vesaire ya da bunlar Legendary falan, hani ne yapacağım? Çok basit, üç yıldızlık bir Dorsille var. Bir ay, yaklaşık bir ay, bir buçuk ay öncesinde ben bunu attığım bir videoda Dorsille ve Essin karakterlerini size anlatmıştım. Kesinlikle tutmanız gerektiğini. Şimdi bir oynanış, oynanış olarak göstereyim dedim size. YouTube'dan takip edenler vardır belki. Karakter ne? Ee, karakterin bu skill'i, yani ilk skill'i temel saldırı, basic attack. Ee, hasarını önemsiz, geçin burayı. İkinci aşamada hedeften bir rastgele güçlendirme çalar. Bu yani basic atağıyla kalkan vesaire buff'ları çalabiliyor. Yani bu da şu anlama geliyor. Direkt çalıyor kalkanı. Alıyor üzerinden. Zaten e, aktif yeteneği de bir tane. O da bu. Kendine iki tur boyunca karşı saldırı veriyor. Saldırı kısmı gene önemsiz. Karşı saldırı sayesinde de diğer yanlarında başka şeyler varsa hızlı hızlı direkt e, kasabiliyor. Üzerine buff'ları toplayabiliyor onlardan çalarak. Size hemen göstereyim. yirminci kata giriyorum. Genelde takılınan yer burası.
Tabii ki de Dorsille nasıl yaşayacak? Üzerine C P itemları giydireceksin. Evet ama Dorsille'yi gerçekten kullanmak istiyorsan ya hani artık Luna gibi bir karakterin olması lazım. Hani kaldıracak vesaire boss'ta ya da e, hatta burayı tekrardan baştan oynayalım. Otomatikte başladığı için Liz'in ultisini burada almayalım. Lester nasıl tek atıyor. Eğer Liz'iniz bu kadar güçlü değil şey Dorsille yaşatmakta sorun çekiyorsanız problem supportlarınızda muhtemelen. Support'tan da kastım muhtemelen Liz'le oynuyorsunuzdur. Liz'inizin sağlam olması lazım ki yaşatabilin. Yani boss'a kadar getirin ve boss'la yaşatabilin Dorsille'i. Şimdi birazdan göstereceğim zaten size boss fight'ını. Bu tur biraz kritik. O yüzden bu turda ilk turu Lester'la geçebilir, geçebilirsiniz. Yani en azından ben geçtim. Ama bu turda e, bunu en azından kullanabilirim Holder için. E, bu turda dediğim gibi Dorsille'i yaşatmanız gerekiyor. Bu turda herhangi bir skillini basmayacağım. Düz vuruşla vuracağım sadece şimdi. E, dediğim gibi amacım Dorsille'i yaşatmak. Son fight'e kadar getirmek. Holder'ların genelde counter atağı olduğu için counter ataklarını daha açmadan almadan ben hemen holder'ları indirme taraftarıyım burada. Keselim. Bunun şu skillini alabilirim şimdiden. Canı fullensin. Şimdi geldik boss fight'a. Burada ultiyi döndürmüş olmalısınız. Yani ultiyi döndürmeye çalışın stage'lerin başında vesaire. Bir tur iki tur fedakarlıkta bulunup ultileri döndürmeye çalışın. Bunu atıyorum. Atıyorum şimdi. Bunların önce sağ ve sollarını kesmeniz lazım. Hangisini kesmem gerek derseniz de Catherine'i kesmenizi öneririm ben size. Çünkü Catherine'in buff'ı var üzerinde. Ama ben size göstermek istediğim olaydan dolayı Catherine'i bırakacağım. Bu sadece size göstermek için. Şimdi Catherine'in üzerine bakalım. Boss'un üzerindeki buff'lar bunlar. Catherine'in üzerinde bu buff var, yani skill'inin buff'ı. Alınan hasarı yüzde kırk azaltır ve iki tur. Dorsille'in üzerindeki buff'ı görüyorsunuz. Sadece bu var. Dorsille'in bu yeteneği çalıyordu. Hemen size göstereceğim şimdi nasıl çaldığını. Tık. Gördüğünüz gibi Catherine'de herhangi bir buff kalmadı. Catherine'deki buff'ı Dorsille kendine aldı. Görmüş olduğunuz üzere. Bu şekilde aynı şekilde boss'un da üzerinde buff olduğu için boss'taki buff'ı da yani shield'ı da buff olarak gördüğü için shield'ı da alıyor direkt üzerine. Yani boss'un üzerindekini indiriyor. Boss'un üzerinde shield'ı gördüğünüz değil mi? Tek bir buff var. O da zaten biraz hasar engeller. Yani üzerindeki shield. Dorsille'in üzerinde gördüğünüz gibi biraz hasar engeller var. Bir tur kaldı. Catherine'den çaldığımız. Yine basic atakla. Herhangi bir cooldown'u yok. Temel saldırı. Vuruyorum. Tık. Gördüğünüz gibi buff gitti. Ve burada tamamıyla e, Yani shield'ı, shield'ı komple gitti. Yok. Uf. Gitti abi. Gerisi zaten çok kolay bildiğiniz gibi. C P yakma vesaire vesaire. Hemen atabildiğimiz kadar, vurabildiğimiz kadar hemen bunları bırakıyoruz. Zaten birkaç tane bırakıyoruz. Tekrar shield aldı. Bunu da göstereyim ben size. Bunu bastığımızda Dorsille counter atak kazanıyor. Yani boss bize vuruş attığında counter atak sayesinde Dorsille hemen anında alacak kalkanını. İzleyelim. Vurmadı Dorsille'e. Ben ulti atmak istiyorum. Save. Nasıl olsa kestik zaten. Attım. Attım. Kalkan zaten yok. Diyoruz yine. Sorun değil. Gördüğünüz gibi Dorsille attı counter atağını. Açtık bunu Valkyrie'mizi. Bam güm girdik. beş C P yakma yaptık zaten. Bu ölü direkt. Gördüğünüz gibi zaten üzerinde shield olsa bile hala C P yakma mevcut olduğu için zaten bu kalkan vesaire kırılacak. Ha, gene Dorsille'e geldi sıra. Yine gösterelim hemen. Boss'un üzerinde üç turluk bir shield var. Dorsille'in üzerindekiler bunlar. Bir tur, bir tur, bir tur kaldı. Fark ettiyseniz Catherine'den çaldığımız buff hala kal-, kaldı üzerinde Dorsille'in. Yani o yüzden benim size önerim burada Dorsille'le bu stage'de, yani final kısmına geldiğinizde, üçe geldiğinizde Catherine'in üzerindeki buff'ı çalın Dorsille'le ki hani supportunuz bu kadar güçlü değildir vesaire. Safe, yani güvenli gidin. Dorsille'i Catherine'in bu buff'ıyla yaşatmaya çalışın. Ya da işte atıyorum başka bir yerde kullanıyorsunuzdur vesaire. Hani işinize yarayacaksa bu şekilde kullanmanızı öneririm. Gördüğünüz gibi yine shield'ı aldı Dorsille. Zaten bitti. E, göstermek istiyordum size bunu ne zamandır. E, Dorsille'in oynanışı bu şekilde. Dorsille'e bu arada herhangi bir X basılmıyor ya da herhangi bir ekstra bir şey yapmanız gerek yok. Görmüş olduğunuz üzere altmış level benimki. Üzerinde C P itemleri var. Hani ne olur ne olmaz üç beş C P üzerinde bulunsun. R N G bir şey olur falan. Güvenli bir şekilde bu şekilde Dorsille'le yirmi, eğer gücünüz yetiyorsa yirmi dördü, e, kesebilirsiniz. Her zaman Dorsille bir tane bulunduğunu elinizde ne olur ne olmaz kitle olsun. Ee, bu şekilde İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yorumlara bırakırsanız eğer başka dikkatinizi çeken böyle seçkin karakterler, iki yıldız, üç yıldız herkesin elde edebileceği, işte kulede işe yarayabilecek falan. Yorumlara bırakırsanız onları da inceleriz. Yine aynı şekilde Discord'da veya yayınlara gelirseniz oradan da iletişime geçebiliriz, konuşabiliriz. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkürler. Beni takip etmeyi ve desteklemeyi unutmayın. Sakın sakın bak. Sakın ha. <laughs> Hoşça kalın abi.